Patron oyunu anlat. Seri bir şekilde başlayalım. Heyecanla oyunu bekliyoruz.
Giriş yapmayacaksınız mı?
Yok ya gerek yok. Sen anlat, giriş şöyle yapalım.
Sıkıcı.
Aynen.
Hiç giriş yapmadan devam mı?
Aynen öyle.
Devam.
Tamam.
Ama dur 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 takım olduğumuzu belli edelim. Kimle takım olduğumu ben belli etmek istiyorum.
Tamam, ben anlatacağım. Şimdi
Emojilerimizle.
Anlattık kanka.
şimdi ben bilmem kankam bilir oynayacağınız. Tamam mı?
Aynen öyle.
Beni bir...
İçerimizin ismi bu olsun.
Kankam.
Kapağı da böyle yazarız.
Kankam. Bir kankam bu zaten akıllı amına.
Tamamla beni.
On selendi.
Öyle değil Cahit.
Kalp yapacağız da Oğuzhan elleri böyle amına koyayım, basık gibi.
Harbiden ya.
Videodan önce dedim ki şöyle yapacağız. Böyle yaptı.
Sen ilk önce böyle yaptın ya.
Böyle yaptı.
O beş on parmaklarla yapar.
Böyle yaptı.
Devam et.
Dokunamadı o tırnak.
Şimdi ilk kimin doğru cevabı olacak biliyor musun? Berkay'la Ahmet. Soruyu soruyorum. Ahmet'in cevabını Burak verecek, Berkay'ınkini Oğuz verecek. üç olan kazanacak, üç olan kazanacak.
Tam tersi olması lazım.
Tamam mı? üç olan kazanacak.
Aynen öyle.
Cezamız da hortumla ıslayacağız dışarıda. Bahçede hortumla ıslayacağız. Berkay'la...
Boxer mı giyeceğiz?
Ben yüzme bilmiyorum.
Oğlum babamın boxer'ını çıkartayım, boxer giyecekse güzel bir boxer giyin lan.
Yok. Kıyafetlerle ıslanacaksınız.
Burak.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Bak ben biz yenilirsek benim kıyafetim yok evde.
<laughs> Ar
Burak bana şort sikerim.
Benim de yok.
Arkadaş fakir.
O zaman başlıyorum.
Tamam başlayalım patron.
Berkay'la Ahmet'in doğru cevabını bileceğiniz. Burak'la Oğuz bilecek.
Tam Berkay.
Siz de doğru cevabı kağıda yazın.
Abi ben şimdi Berkay'ınkini bileceğim değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Fobileri nedir?
Hobileri nedir?
Sen Ahmet'in fobisini yazacaksın. Sen Berkay'ın. Siz de doğru cevabı yazın.
Ben yazamam. Ben söylerim.
İpu.
Yaz, kağıda yaz. Berkay da yazacak.
Al ortak. Al. Ortak kağıt kıtlığı yaşamıyoruz. Şuradan kağıt ver Furkan'ım. Neyse.
Burak al kağıt.
Burak.
Rıdvan abi.
Rıdvan abi getir oradan kağıdı. Bırak kağıdı verir misin?
Burak.
Üsttekini verme.
Al ortak. Hayırdır ya?
Ne?
Kopya yok ya.
Ne ya?
Kopya değil ki.
Oğlum sen var ya.
Bak şöyle bir şey.
Ö S S sınavına girmiyoruz. <laughs> Kopya falan demiyor.
Hayır şöyle bir şey söyleyeyim sana.
O bu neler
En uyuz olduğum şey. Hatta tekrarlıyorum. on beş yirmi kere tekrarlıyorum.
Ben biliyorum. D ile başlıyor.
Beni dinle. Beni dinle.
Hayır laf değil ya. Hobi diyor adam.
Hobi mi favorim mi
Fobi değil.
Hobi diyor
oğlum?
Fobi, fobi.
ya.
Ha pardon, fobi, fobi, fobi.
Korku.
Kork Bak korku işte. Korku filmi.
Arka plan yıkıldı artık.
Bak fobi, beni dinle. Çok tekrarlıyorum.
Korkun değil mi kanka senin?
yirmi beş otuz kere tekrarlıyorum.
Evet. Gösterme. Berkay.
Ne?
Gösterme.
Göstermedim Burak abi, daha yazma, burada yazıyor amına koyayım ya.
Direkt eksi bir yersin.
Hayır burada yazıyor. O
Yok bir saniye.
Hadi yazın.
zaten biliyor Burak abi. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Çocukluğumdan beri sıkıntı yaşıyorum o konuda. Yazdın mı sen?
Yok daha yazmadım da dur.
İnşallah bunu bilirsin.
Ba Allah'ım ya.
Yemin ediyorum bilemeyecek ya.
Bunu bilmezse ağlarım.
Oğuzhan.
Patron ben söylüyorum. Fotoğrafının kötü çıkması.
İşte bu!
Aa, yapıştır gelsin.
Bu.
Kağıtlara bak Berkay, ikisi de aynı şeyi mi yazmış?
Gördüm.
Ama ben size bir şey söyleyeyim. Bu ne yazmış biliyor musun? Fotoğrafını çeki çıkması, kötü çıkması çekimi.
Hayır, ben dedim ki
Yok hayır hayır yazı,
Aynı şey ya o.
fotoğraf çekim.
yazılım hatası var, buna mı yazdı
Ya oha
Öyle bir şey.
abi?
ya, öyle bir şey yok ya.
Tamam, doğru kabul ediyorum.
Fotoğraf
Ortak.
Niye doğru
çekimi.
Burak'la Ahmet.
kabul ediyorum? Ben yanlış söylesem benimki de doğru kabul etmem lazım o zaman.
Lan o.
Burak'la Ahmet bir.
Ortak. Boğulmak.
Tamam.
Ne yazdı?
Ya a, hayır
Ne yazmış?
Ne yazdı?
göster göster.
Doğulmak.
Yes! Gel buraya.
Bakın bakın doğru mu yazmış?
Bakayım bakayım mı? Bakayım bakayım.
Doğru, ben yazmayacağımı söyledim zaten, aklımdaki oydu.
Bakayım. Ya patron bakacağız
Hayır.
Yemin ediyorum benim aklımdaki oydu.
ya, öyle bir şey mi var? Bakalım.
Yazman gerekiyor.
Abi benim yaz, ben ona yazmadım onu.
Adam yazmaya
Abi yazmamış
Ben yazmadım.
üşenmiş ama.
Ben yazmadım ben.
yazmamış, öyle bir şey yok.
Tamam.
Öyle bir şey yok.
Videoyu izleyenler ilk başta hak verin bana. Ama bakalım abi, göreceğiz.
Yok.
Listelerde göreceğiz, yorumlarda
Yok yok.
Burak
Üç kere neden kaldığını
göreceğiz.
Burak'la
şimdi anladım amına.
Sen gerizekalı mısın?
dokuzuncu sınıfta üç kere kaldığını ben de şimdi anladım.
Kaldım, kaldım. Benim ama ben dedim bak, ben yazmam.
Burak
Ben burada itiraz ediyorum.
Burak'la Ahmet bir, Berkay'la Oğuz sıfır.
Aa.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
üç olan kazanıyor. Ona göre oynayın.
Ben size bir şey söyleyeyim mi bak?
Şöyle yap, şöyle yap.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tamamla bunu. Tamamla.
O yani.
Tamam.
Parmaklara tanık.
Şimdi Oğuz'la Burak'ın cevabını siz ikiniz bileceksiniz.
Eğer Ahmet bir daha Oğuz'a Burak'a bakarsa bak Allah çarpsın Ahmet Burak'a söyledi.
Videoyu izleyeceğiz. Biz de izleyeceğiz. Baktıklarını görürsek ben sana söyleyeyim, onu saymayız.
Aynen öyle.
Tekrardan çekeriz, bunları satırız.
Ağlama hadi.
Tamam hadi.
Ağlama.
Tamam.
Şimdi bak.
Kudur.
Şimdi siz bileceksiniz. Ahmet'le Berkay bilecek.
Farklı fobi değiştir.
Değiştireceğim. Soru, soru şey.
<laughs>
Arkada izle var. Ya çık şuradan ya.
Arka plan sıkıntı.
Kamera arkasında.
Arka plan iptal.
Kamera.
Ertan Ertan.
Kamera.
Şimdi hobi.
Obi.
Burak'la Oğuz'un hobisi nedir? En sevdiği şey olarak düşün.
Biliyorsun lan. Biliyorsun beni.
Ya bakmayın.
Ya ne ipucu veriyorum ey Allah'ım, bakmıyor.
En sevdiği şey nedir?
Biliyorsun.
En sevdiği şey nedir?
Ahmet her gün ya.
Yazsana. Cevabını yaz. Senin en sevdiğin şeyi yazacaksın.
Amına koyayım dur.
Aa, ya Burak abi ben yakaladım bu sefer.
Yok vallahi o değil.
Gördüm. Gördüm.
Vallahi bak.
Tamam.
Ahmet eğil yaz.
Ahmet, bir daha yaparsan
Aynı çıkarsa sikerler.
Tamam.
puanınızı sileceğim.
Ahmet söylüyorum, aklına gelsin her gün.
Her gün.
Her gün. Geçen gün gittik, senin ayağın sakatlandı.
Aa, o, oha Burak abi.
Oha lan hayırdır oğlum.
Ha.
Yok.
O zaman geçen hafta ben çekildim derim biter.
Aynen öyle. Ben burada.
Hayırdır kardeşim.
Burak.
Tamam o zaman ikinci,
Abi eksi bir.
Soruyu değiştirelim
ikinciyi söylüyorum.
Eksi bir, sıfır değil eksi bir.
ya.
Ben saymam bak.
Eksi bir ne ya?
Eksi bir. Kimsenin şeyi yok. Puanı yok. Eğer siz doğru bildiyseniz size bir puan vereceğim.
Fotoğraf çekinmek.
Sizin puanınızı sildim.
Baba vallahi fotoğraf çekilmek.
Yes be! Ortağım benim.
Baba.
Onun iyi de sen ya bir dakika.
Abi.
Şimdi Oğuz'la Berkay bir,
Bir
Abi niye çıkıyor ki?
Ahmet'le Burak sıfır.
Öyle bir şey yok.
Eksi bir.
Bildik bir kere.
Hayır.
Onu niye
Kopya
Hayır.
götürüyor?
vermeyeceksin.
Çok büyük kopya verdim.
Aynen öyle
bir
Çok büyük
kardeşim ya.
insan
Tamam
kopya verdim.
her gün nasıl top oynar?
da onu niye götürüyor?
Götürür.
Lan her gün yani ondan bahsediyorum.
Her gün bu çocuk tekstile gidiyor amına koyayım.
Her gün.
Ne top oynaması.
Ya yarraydık, bütün işler çatladı herhalde.
Her, her gün ondan bahsediyorum
Neyse.
Ya çok saçma sordun ya.
Burak abi tekrardan sorumuzu alalım.
Tamam, şimdi Ahmet'le Berkay'ınkini bileceğiniz ikiniz.
Çok saçma sordun.
Ne olacak biliyor musun? Soru ne olsun?
En sevdikleri şarkı tarzı.
Aa, bunu da bilemiyorsan.
Oo tamam Trembıl.
Tamam. Ahmet'inkini mi?
Birbirinize bakmayın.
Bakma.
Ahmet'inkini mi?
Evet, sen Ahmet'inkini bileceksin.
Bir, bir tür kopya veriyoruz. Çok küçük tüyo veriyoruz.
Oğuz da Berkay'ınkini vereceğim.
Hayır.
Verme.
Tüyo verme yok.
Ahmet valla ben olsam bilirdim bunu ama seninkini bilmiyorum oğlum.
Gel canım.
Hayır.
Abi ben yaptım ya.
Lan salak ya. Bak ben ne yaptım o ne yaptı.
Abi ben söylüyorum.
Tamam.
Söyle.
Slow.
Ne yazmış?
Slow.
Slow ne oluyor
Çünkü bu hep Sezen
Ben
mesela?
Aksu, yani o tarz slow müzik.
sen ben melankolik dedim.
Tamam.
Sen melankolik dinliyorsun.
Melankolik.
Sen ne yazdın?
Ben müzik dedim ya.
Melankolik. Melankolik.
Hayır ya sen melankolik dinliyorsun. Ben seni biliyorum.
Şunu tamamla.
Gel ortağım. Sıkıntı yok.
Bunlar yenildiği halde bu ne
Bir bir oldu.
Bir bir gerizekalı bir bir yenildi diyor ya.
yüzsüzlük? Hayır, iki bir.
Hayır, sizin bir, bir puanınızı aldık.
Ya
Oğlum sen on dakika geriden geliyorsun ha geç.
O kopyadan dolayı.
Aynen öyle.
hem bilemeyeceğiz hem de eksiye mi
Mal amına koyayım.
Tabii.
gideceğiz?
Abi kopyadan dolayı bir puanınızı sildim.
Aynen öyle.
Patron.
Sikerler Ahmet. Hayır der.
Patron şu an iki geri gitti. Üç tane Ama
Bir bir, şu an bir bir.
Duydun mu? Sikerler Ahmet.
Aynen.
Duydun mu?
Tabelayı ben tutuyorum.
Vermeyecek.
Tamam, şimdi Oğuz'la Burak'ınkini bileceksiniz.
Tamam.
Soru ne biliyor mu? Aynı soru. Onların sevdiği tarz.
Al bunu da bil amına koyayım.
Oo!
O benimkini bilir ki abi zaten direkt.
unuttum. Ya değiştirelim ya.
Di.
Hayır.
Unuttum ya.
Lan tamam tamam yok.
Bak bak Burak abi birbirlerini bekliyorlar ya. Yaz kardeşim.
Yaz kanka.
Yazın.
on. Ben sayarım.
Niye sayıyor?
Yaz kanka, seni mi bekleyeceğim?
Bak bir ipucu veriyorum, ağır.
Seni öyle ıslatacağım böyle zat.
İrem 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 Özakaya.
Abi bundan da bir şey olmaz artık, Ahmet bilemez zaten. Ağır.
Ha.
Ağır bir şey ya. Ya ebenin nikahı, bunu sen bile bilemezsin. Bu ipucudan ne çıkardın?
Ya hayır.
Koma sabır Allah kamışlı. <laughs>
Tarzı aklım, isim aklıma gelmiyor.
Lan bunun bir tarzı mı var? Aptal. <laughs> Bir suratına bak çocuğa.
Bak. Bak bir şeyler olur yani. Slow var, pop var.
Oğlum iş verme lan.
Lan oğlum bu örnekler ne kadar cahil bunlar ya. Örnek de
Bir dakika bir
Örnek yok.
vermeyelim amına.
dakika. Patron da ne dedi?
Lan örnek bunlar, örnek.
Tamam. Tüyo vermek yok.
Burayı kes, burayı cahil.
Beni kesme.
Bulamıyorum ya. Ben pas diyeceğim.
Kardeşim siz bir eksi bir daha yediniz.
Acıklının şeyi ne oluyor ya?
Bir şey yaz artık.
Acıklı yazıyorum.
Ay yemiyorlar kanka.
Arabesk.
A arabesk arabesk.
Oğlum dur lan sen de Rıdvan abi.
He ben arabesk dinliyorum aynen.
Ses var görüntü yok amına koyayım.
Ya yenildik.
Bir sus.
Git git ya.
Tamam.
Rock dinliyorum ben amına koyayım.
Burak, doğru cevabın ne senin?
Rock, Metallica.
Rock dinliyorum.
Burak.
Ağır met.
Acıktın oğlum.
Benim.
Ortak gel.
Ne yazdın oğlum?
Babam D J.
D J Army.
Türbülans.
Ne yazdın?
Ne yazdın, ne yazdın?
Ben D J yazdım.
Ona bak bir. Ona bak bir.
Ne?
Tamam bak.
Abi benim D J dinlediğimi bir Türkiye biliyor ha.
Ağır bir elektronik müziğe giriyor.
Sen ne yazdın?
D J.
Bir Türkiye yani ha, Türkiye.
Oğlum D J ne ya?
Elektronik.
Elektronik
Yabancı
Bu adam
müzik.
müzik.
bu.
Elektronik müzik yok. D J var. Harbi
Bu adam
Ya.
cahiller.
bu.
D J abi.
Harbi cahil.
Biz böyle anlaşıyoruz yoksa
Türetemedim
Al telefonumu
anlaşamayız.
ya.
bak.
Ben salladım
Burak abi.
D J yani.
ya.
D J yani.
Evet.
Burak abi.
Müzik abi.
Bunu kabul edeceğim, en azından bildiler.
Bak biz hangi insanlarla video çekiyoruz bak.
Tarz dedim.
Abi siz niye D J'yi dışlıyorsunuz ki şimdi?
Burak.
<laughs>
Ben ona yıllardır oynuyorum. Bak Ali abi biliyor. Benim burada bir sanatım var. Ben aynı zamanda D J'lik de yapıyorum amına.
Tamam. Tamam, bunu kabul ediyorum. iki bir.
Adam tanınıyor D J'de ya.
Eğer bir tane daha bilirse sizi ıslamak zorundayız.
Hortum Rıdvan. Koş oğlum. He.
Tamam Burak abi biz bunlara bir artı daha verelim. Dörtte bitsin. Arkadaşlara hani biraz daha şey verelim.
Oğlum kaybedersek sikerim.
Yok. üç de biter.
Üçte mi bitsin?
Evet.
O D J'den sonra üçte bitsin amına koyayım.
Şimdi Berkay'la Ahmet'in doğru cevabını bileceğiniz. Tamam mı? Soru şu.
Bakmasın kardeşim bir bilene.
Ya
Tamam
Tamam.
Allah belki adam.
sen yumun tamam mı? Burak sen de git başka yerde yazdan duvara git.
Soru şu. Çok güzel bir soru buldum.
Kötü.
Berkay'la Ahmet'in hoşlandığı kız tarzı. Saç, göz, ten rengi.
Fetiş yazılıyor mu?
Oha! Bir dakika.
Bak saç, göz, ten rengi.
Tamam, fetiş yazılıyor mu?
Annen.
Hayır, hayır.
Fetiş girer mi o?
Saç, göz, ten rengi.
Annen diyor ya.
Bu kadar. Saç, göz, ten rengi.
Abi o kadar bilemeyiz ki ya.
Dur bir dakika lan.
Ya en yakın olanı yine kabul edelim.
Sikerler olsa.
Bunlar nefes alana. <laughs>
Berkay, saç, göz, ten rengi yazacaksınız. Sen
Dur bir dakika, bir dakika gençler. Herkes bir kalem bıraksın, kafasını kaldırsın. Hiçbir sik anlamadım, kusura bakmayın.
Fiziksel özellik abi.
Tekrar daha bilir misin abi?
Berkay sevdiği kızın saç, göz, ten rengini yazacak. Yani sevdiği kız tarzını. Saç, göz, ten rengi. Ahmet de aynı şekil. Sen de saç, göz, ten rengini tutturmaya çalış.
Giyiniş tarzı olabilir mi veya kadının
Hayır.
Hayır, hayır.
Saç, göz, ten rengi.
hoşlandığı tarzda?
Fiziksel özellik.
Abi saç ten rengi tutarsa tamam mıdır?
Baba en çok tutturanı kazandı sayacağım.
Annen annen.
Tamam.
üçte iki yaptı,
Saç, göz, ten
Annen.
üçte bir yaptı, üçte iki yapan.
rengi. Saç, göz, ten.
Bana dön ya.
Ay kafasını.
Yok abi verme tüyomuyu.
Tamam bir dakika sen de örnek vermiştin burada Burak abi.
Verme.
Tamam vermeyin.
Oğlum Sıla... O, o göt bak Sıla Mo demişti, Ahmet'e örnek vermişti, sikerim.
Saç, göz.
Ten rengi.
Annen de amına koydum götü.
Senin annen.
Klasik git. Klasik git.
Şşt ya hayır.
Tamam klasik.
Tamam senin annen diyor ya.
Oo okey.
Oo.
Tamam, ikiniz de verdiniz.
Klasik git bak.
Yok değiştirme. Hayır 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 yazdı yazdı öyle bir şey yok.
Değiştirebilme hakkın var mı?
Burak'tan gör.
Var var.
Tamam. Yok, yemin ederim görmedim.
Burak'tan baktı Burak abi. Kur'an çarpsın Burak'tan baktı.
Ya oğlum nasıl görebilir ya?
Görmedim. Görmedim. Sadece göz rengini klasik dediğim için onu değiştirdim.
Tamam değiştirsin.
Patron ben yapıştırıyorum.
Bekle, senin daha Ahmet yazmadı doğru cevap.
Ben bakabilir miyim?
Tamam yazdım.
Ben bak
Tamam bak.
Yazdın mı?
bir şey bakacağım sen.
Yo yazdıktan sonra bakacağım.
Sus.
Annemi sana verdiği örnek.
Söyle. Bir dakika dur. Söyle.
Siyah saç, esmer ten, siyah göz.
Yazmamış. Ya, kahverengi göz
Siyah saç ama
Bir dakika.
yazmış.
Geç. Bu bir.
kahve.
Sus bir.
Şimdi
Kahverengi göz yazıyor abi.
Bir dakika.
Bak herkes teker teker konuşsun bir ya.
tamam.
Bak.
Oğlum on kişi değiliz ya zaten. Tam konuş.
Kısa bak, saç rengi demedin ki patron.
Siyah gö...
Bizi ilgilendirmez.
Renk.
Kara kaş.
Bak.
Tamam ne yazdın? Gözle.
Kara kaş, kara göz, beyaz ten.
Kısa saç yazdım ben.
Lan! Oğlum Allah belanı versin. Kara kaş, kara göz.
Esmer! Allah belanı versin ya.
Tam üçte iki yaptınız. Sen ne yazdın?
Ben e, kısa uzun anladım saçlı.
Tamam. De
Kısa yazdım o yüzden.
Yazamamış Burak abi.
tamam.
Adam
Dört.
Evet.
cahil.
Bir dakika.
Abi.
Esmer.
Evet. Göz.
Yazıyor. Ya
<laughs> Yok.
Ya.
ver şunu. Sikma seni.
Lan sen harbi cahilsin.
Lan cevabı verdi zaten o.
Bak karalıyor, buraları karıyor. Abi gel. Ya.
Siyah kahverengi, esmer siyah.
Siyah saç, siyah göz. Siyah saç, siyah göz.
Biz kazandık.
Esmer doğru.
Esmer dedi.
Kahverengi göz mü?
Evet.
Doğru. ikiye iki.
ikide iki. Bir daha soru soracağım.
Hayır Burak abi saç adam...
Bir daha soru soracağım.
Ne ne? Her şeyi
Abi uzun saç mı var ya? Ben manitanın saçına mı bakacağım
Tamam.
Tamam, üç, üçte iki tutturduk, üçte iki.
amına koyayım?
Adam da üçte iki tutturdu, siz de.
Matematik bilmiyor ya cahil.
Oğlum çocuk üç sene dokuzda kadar şu çocuğun üstüne gitmeyin ya.
Bak dörtlü birden konuşmayın harbiden ya.
Gitmeyin şu çocuğun üstüne.
Tamam. Bu sefer Burak'la Oğuz'unkini bileceğiniz siz ikiniz.
Ortak devam. Biz aynı...
Tamam, aynı soru.
Aynı sorursa ben bilirim o seninkini.
Değiştirelim soruyu.
Değiştirelim. Aklınızda bir soru varsa söyleyin. Ya niye küfür ediyorsun?
Bir gün ekmek arası istedi ya. Ekmek arası istedi.
Ekmek arasını bile.
Yerken öyle demiyordun kahpe seni. Gel. Hadi abi.
Tamam.
Ya sen de.
Bakın çıkaralım.
Soru ne biliyor musun?
Sorun ne?
Sizin hobileriniz.
Oğuzhan hobisi.
Evet.
Tamam.
Ahmet'in hobisi.
Ben biliyorum.
Aa, onu onu yazdık mı?
Yo yazmadık.
Ahmet'in hobisini ben biliyorum.
Ya bunlardan bir çıkalım patron ya.
Yok.
Onu sorduk mu?
Hobi ne demek?
Sevdiği şey.
Anlamını bilmiyorum.
Adam hobiyi bilmiyor.
Oğlum çocuğun üstüne gitmeyin.
Sevdiği şey. En sevdiği şeyi yaz. En sevdiğin şeyi yaz.
Benim en sevdiğim şeyi yazacaksın Burak.
Hayır.
Biliyorum.
Hayır. Sen Burak'ın en sevdiğini yazacaksın. Berkay da Oğuzhan'ınkini bilecek.
Bak bakma.
Bak daha demin dedim.
Ahmet ya bak Burak abi hayır ya.
Bakmıyor.
Biraz önce söyledin ya defol.
Hayır bir dakika, bu soru oldu ki.
Diğerlerine sordum.
Bu soru oldu.
Ama diğerlerine sordum.
Olmadı. Olmadı.
Sorduk abi.
Hayır bize sordular ya.
Oldu oldu.
Ha, evet.
Berkaycığım top oynamak diye biz
Ben hatta bilemedi sakat.
Doğru.
eksiye gittik ya.
Aa, aynen.
Doğru, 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 doğru.
Biliyor ya işte bu gerçek
Ortak direkt yapıştırmıştım ha.
Ben de yapıştırmıştım ki.
yüzünü görün.
D J oynamak.
Aynen öyle.
Of be kaçtık.
Çünkü benimkiler belli abi, belli.
Abi adam kro. Net yani bu ya. Adam kro.
Eski kilo.
D J oynamak, D J dinlemek, Tofaş'a binmek bu yani.
Ayıktı. Ya ben seviyorum yani abi.
<laughs>
Sokak çocuğu.
Gayet memnunum hayatımdan.
Abi birbirlerinin burçları. Bu kadar basit.
Tamam.
Bile bir, bir tamam bak bir tamam.
Tamam.
Hayır Burak abi ben bunu kabul etmiyorum.
Bir tamam. Bir tamam. Bir tamam. Ben
Resmi
Ben bunu kabul etmiyorum.
sana
izlerken bakacaksın, iyi izle.
Tamam da bu ben yazmadım ki bilerek. Bu
tamam.
Tamam.
soru iptal değil mi?
Tamam. İptal.
İptal.
Burçlarınızı bileceğiniz.
Tamam.
Tamam.
Yaz. Ben biliyorum. Ben çok net.
Tamam.
Bu ikisi vurmuyor.
Bakmasınlar birbirine.
Doğum ayları da olabilir. Ay.
Hangi ayda doğdum oğlum? Kaçında doğdum biliyorsun?
Tamam.
Ben biliyorum.
Ay.
Tamam doğum ay. Doğum ay gün.
Hangi ayda doğdun?
Doğum ay gün.
Ay.
Ay gün.
Hayır,
Güne girme!
Ay gün.
hayır, hayır.
Ay.
Güne girme!
Değiştirme soruyu.
Güne girme!
Değiştirme.
Burak abi sus.
Tamam güne de.
Bak bir dakika sus.
Güne girme. Güne girme.
Doğum ay gün olsun. Ben biliyorum zaten. Çünkü zor olması lazım Burak abi. Doğum ay gün olsun.
Tamam. Tamam olsun.
Tamam ben seni biliyorum zaten.
Tamam. Doğum ay gün.
Tamam yaz. Yaz Burak.
Doğum ay gün.
Ahmet yaz.
Yıl da yani.
Biliyorum.
Tamam ya biliyorsan kafanı.
Yıl, ay, gün.
Burcunu da yazıyoruz bak, oradan da puan alırım ben. Beni ilgilendirmez. Bu iki cahil burç bilmiyor.
Salak siz siz yazmıyorsunuz ya.
Sen burç bilmiyorsan o benim o benim.
Doğum ay yıl.
Evet.
Yılda karıştırdım.
Ay, yıl, gün.
Tamam dur.
Bir şey olan aydayız la. Kaçın bugün günlerden hangi ta on iki mi ayın?
Kopya yok, kopya yok.
Ayın kaçı lan?
Kopya yok.
Ayın kaçı?
Oğuzhan burçları bilemeyecek.
Lan olsana gerek yok zaten biz biliyoruz gerizekalı.
Burç yok oğlum, burç yok.
Yok oğlum.
Değiştirme sikerim.
Ben şu an Burak'ınkileri yazdım değil mi?
yirmi altı yirmi beş.
Kafam yanıyor. Mavi ekran versene.
yirmi altı yirmi beş hangisi ya?
Hiç. Oğuzhan'dan ses gelirse direkt.
Lan burç yok, burç yok.
Oğuzhan'dan ses gelirse ben direkt o doğum gününü silerim bak. Hadi. Hadi hadi hadi. Ben seni bir ıslatayım.
Tamam. Ben söylüyorum.
Ben biliyorum zaten ya.
altı Kasım iki bin iki.
Kaç?
Bilemedi.
altı Kasım iki bin bir.
Tamam.
Nasıl iki bin
Bilemediler.
üçte iki.
bir ya?
Tamam üçte iki.
Senin doğum günün iki bin bir değil mi?
Söyle.
Şş, hayır, bunların ikisi de bilemedi şimdi.
üçte iki yaptılar.
Bilemediler.
Mal ayı.
Tamam söyle sen.
iki bin, iki bin iki Haziran yirmi altı.
Ön plan beni al. Hortumu getirin.
Hortumu getirin.
Ya bir dakika baba.
Ortak benim doğum günün ay.
Hortumu getir.
Ya
Hortumu getir soyun.
Soyun.
Abi yok.
bir dakika, bir dakika.
Soyun. Tek hamleyle üç yaptım zaten. Tek hamleyle üç yaptım.
Hayır.
Boğuluyorum hasta.
iki bin bir değil mi doğum?
Ya ben üç kere dedim ki patron video kayıtlarında da var. Ben Burak'ınkileri yazıyorum dedim.
Bebeğim.
Benim zaten sekiz
Al doğru anladı, o yanlış
Bebeğim.
Aynen
Kasım oğlum.
anladı.
öyle. Siktim bunu
Senin
Bebeğim.
şimdi böyle.
Hortumu getirin.
Yanlış anladı Ahmet.
Beni ilgilendirmiyor patron.
Ya o zaman yanlış anlamış çocuk, yanlış.
bak patron video kayıtlarında da var. Ben Burak'ınkileri yazdım.
Bizi bu
Tamam
Sen niye
ilgilendirmiyor.
doğru.
Burç'u o zaman iptal ettin?
Doğru zaten Burak da kendinkileri yazdı. Doğru.
Evet.
Doğru cevapladı.
Ben kendimkini yazmadım ki, ben zaten Ahmet'inkini.
O adam benimkileri yazdı.
Sen ciddi misin ya?
Tamam, gerizekalı doğru.
Evet.
Vallahi.
Ya siz mal mısınız ya?
Mal abi, yenilmeyi hak ettiler. Hortumu getirin.
Hayır bak. Üç kere yazdım bak. Üç kere söyledim sana, video kayıtlarında da var.
Vara gidelim, vara gidelim.
Abi siz...
<laughs> Vara gidelim.
Cüneyt,
Bana gidersek tenekeye düşüyoruz
Sana bir
Cüneyt oğlum kalk şuradan.
amına koyayım.
şey söyleyeyim mi? on dakikada üç tane soru cevapladık. altı dakikada bir tane soru cevaplayamadık ya.
Beni ilgilendirmiyor bu konu.
Ya patron öyle bir
Ben hortuma
Hortumu getirin.
şey yok ya.
bakarım. Ben hortuma bakarım.
Aynen öyle.
Ya.
Patron bak senin bu, burada senin yanlışın var o zaman.
Hayır. <laughs>
Sen biraz...
Patron yanlış yaptı.
Kendine gel.
Ben üç...
Hortumu getir. Gel siktim seni. Hadi.
Affı yok.
Hayır hayır.
At yok ya.
Baba sizi...
Arkadaşlar.
Bunu değiştirmemiz lazım patron.
Ya öyle bir şey.
Oğlum niye değiştiriyoruz ki biz bunu?
Ben ben onunkini
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın.
Bak.
Abone olmayı unutmayın.
Islanma videosunu kısa bir şekilde atacağız.
Şimdi bunun arkasına koyacağız.
Şimdi seride.
Kapanış yapmanıza gerek yok.
Aynen öyle. Ama gene de ortada
Burayı kesersin.
Şu an video durakladı mı?
söyleyelim. Kapanış yapmadan söyleyelim.
Hayır.
Hayır. Ahmet relax.
Niye böyle bir şey yaptı?
Ben yapmak istedim.
İtiraz ediyorum.
İlgilendirmiyor seni.
Nasıl ilgilenmiyor?
Hayırdır oğlum, Adalet Bakanlığı mı burası itiraz ediyor?
Kanal benim.
Kanal Berkay'ın olmuş.
A avukatın nerede amına koyayım?
Adalet Bakanlığı burası.
Tövbe tövbe. Savcıya kaç para yatırdılar?
Avukatına bak, pembe terlik giymiş amına koyayım.
He. Çek.
Bak bunu saymıyorum.
Hayır kardeşim, ben uzatmak istemiyorum. Ben uzatmak istemiyorum.
Tamam, Oğuz'la Berkay kabul ederse uzatacağım.
Hayır. Ortak kabul etmiyor.
Ya oğlum ne ayak?
Arka, tam arka plana soruyorum.
Cesaretli olun lan.
Hayır. Arka planda mı soruyorsun?
Kabul edin oğlum.
Arka plana soruyorum.
Bak avukat, hayır bak uzatmaya gerek yok.
Uzatalım mı?
Şimdi bu çocuklar bilmedi değil mi?
Bizi
Abi.
Ama nasıl?
ilgilendirmiyor bu konu.
Onu sallama Mariana.
Lan soruyu anlamadık biz.
Bu çocuklar niye bildi o zaman? Haksızlık bu, haksızlığa düşüyorlar bu
Lan sor.
Ama Miraç'ın aç açıklamasına bak.
çocuklar.
Tamam tamam tamam.
Olay sizde bitiyor.
Dur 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 dur.
Cesaretliyseniz kabul edin.
Dur. Sen dedin ya Burak Ahmet'inkini yazacak, Ahmet benimkini. Oğuzhan niye Berkay'ınkini yazmadı?
Hayır.
Oğlum soruyu sormadınız ki.
So, so bak.
Oğuzhan Berkay'ınkini yazmadı.
Lan mal mısın oğlum, bu çocuk iki bin iki yazmış, yirmi bir Ocak yazmış, bu daha ne anlatıyorsun ya?
Burak abi senin sorduğun senin sorduğun soruyu
Baba
Mal mısın oğlum sen?
Nerede oğlum yirmi bir Ocak?
oturun.
Haziran yazmışsın.
Bir tane daha soru soruyorum. Doğru, ben biraz hata yapmış olabilirim. Bir tane daha soru soracağım.
Burada bir pislik var.
Oturun.
Burak abi yapalım.
Soru ne biliyorum? Bak Ahmet.
Kaybedersek saymam.
Burak'ın doğru olan cevabını cevap iki bir
Abi sen...
Burak abi.
zaten şu an.
Tamam Oğuzhan.
Siz ikisiniz, onlar bir.
Kargaşa yaratma.
İki tane eşekle oynuyoruz zaten oyunu, kazanırız yani kanka.
Böyle dedim lan, Kur'an sağır oldu.
Tamam Ahmet. Ahmet Burak'ın cevabını
Eşek söylemiyor lan.
Lan oğlum
yazacaksın.
Tamam.
unutuyorsun gel.
Soru şu.
Ne bozuyorsun lan?
Burak'ın en sevdiği film tarzı. Berkay sen de Oğuz'un en sevdiği film tarzını yazacaksın.
Yok.
Drama, komedi, aksiyon,
<laughs> Eşkıya Dünya Kimler
Ya kardeşim bak.
her şey.
En başı. Ben sadece bu kadar dedim.
Oğuzhan yazsana. Arkandan yaz.
En başı Ahmet. Bu kadar dedim.
Tamam sus.
Bak bak bir şey deme.
Sus. Tamam sus bir sus.
Oğuzhan emin misin?
Tamam. Yazamadım bunu.
Filme de D J yazacak.
Emin misin?
Eminim.
Berkay sen Oğuzhan'ınkini bileceksin, biliyorsun değil mi?
Ben biliyorum olsan.
Oğuzhan sen kendi tarzını yazdın değil mi?
Ahmet sen de benimkini ben.
Kendi sevdiğin.
Ben biliyorum olsan iki.
Tamam.
Ben gerizekalı mıyım bunlar gibi ama?
Burak söyle. Burak söyle.
Drama.
Drama.
Aha sokarlar.
Aksiyon.
Aksiyon, biz kazandık artık Burak abi, yeter.
Yeter de abi.
Kazandılar.
Hortumu alalım artık.
Yo, önceki soru sayılmıyor.
üç üç iki oldu. Kazandılar.
Kazandık.
üç iki.
Bizde bizde.
Yes.
Biter.
Abi durdur. Komple al gel.
Komple al gel. Sıktım sana. Bir dakika, hemen değil, hemen değil.
Gel buraya.
Buraya gel.
Hemen değil.
Bunun
Bu şişe nerede lan? Benim başıma.
O değil oğlum sen.
Burak gelsene buraya.
O sen yapıştır.
Gel.
Yavaş yavaş bak yavaş.
Lan beni.
Yavaş yavaş. Tamam bak.
Lan.
Deli. Yürüyemiyor. Gel buraya.
Tamam bak tamam.
Gitti var mı?
Ya oğlum.
Gel buraya. Yok yetmedi. İki kere sanma.
Tamam tamam. Patron.
Bu boğazı geçmiyor ki. Geçse ben gelirim ona. Tamam bırak bırak.
Tamam patron, videoyu kapatıyorum.
Üç tamam. Tamam.
Abone ol.
Ağzını aç.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ulan koy.